Demek bir hafta dedi ha şerefsiz.
Tozu taşıdınız, taşıdınız. Taşımadınız polise giderim dedi.
Bu şerefsizin bize şantaj yapmasına izin mi vereceğiz?
Ne yapalım? Başka yolu var mı?
Abla, Mustafa 18'inden küçük. Çok ceza almaz.
Ne? Teslim olsun mu diyorsun yani?
En iyi avukatları tutarız ablacığım. Vallahi bir haftada çıkarırlar.
Katil olan senin oğlun olsaydı teslim olsun mu diyecektin? Yaktırmam filan. Oğlumu yaktırmam.
Ne dedi? Sizin oğlunuzu yaktırırım mı dedi?
Öyle mi dedi Fidan? Nereden anlıyorsun lafı Allah aşkına?
Öyle demek istedi. Benim oğlum yanacağına sizinki yansın dedi. Ablan Mustafa'yı kurtarmak için her şeyi yapar. Suçu Haldun'un üstüne bile attırır.
Saçma sapan konuşma, yapmaz öyle şey.
Yapar! Senin ablan her şeyi yapar. Ben oğlumu yaktırmam pala. Ona göre. Bu evi yakarım. Herkesi yakarım. Yine de oğlumu yaktırmam.